Hamza Sam dostlar ben Ali ee, Bugün sizlerle gördüğünüz gibi e, Noz Brawl videosu çekeceğim Yani hileli brawl stars e, Bir de bu videoya 10 like 10 abone gelse Bunun yüklenilecek e, Videosunu çekeceğim e, 60 abone olsa Bir de bu videoya 10 like gelse E, e, videosunu çekeceğim ne terindirilir Yusuf çekeceğim belki dostlar botlarla oynayacağız yani herkes oyna bizi almır belki dostlar gördüğünüz gibi nani da var. Özellikle şehir, de var özdeki ser serin muhtisler var Propix Pro yani istediğiniz her yıl tüccar qeyil. Yəni bir də Pulozada bakın. Buradan da e, kan kutuları aç. Gördüyünüz gibi asa e, ve indi e, gördüğünüz gibi tüccar qeyil. Yəni hələ çoxlu adam var. Uykudu sendi. Kurt adam. Bir de ki dostlar, mende deli var. Ama kostümü yoktu. Xbox Ve başlayıp ilk e, Nani ile oynamak istedim. Nani size göstermek istedim. Kafa tasarısı yok. Bak şart seçelim. Bak şart Ve like atma like atma tezden diyelim. Bu videoya like atma unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Videonu paylaşma, unutmayın. Bildirimleri atmayı unutmayın. bela vurur yani. Ben de çok yaxşı bir karakterdi. Belə bir karakter oyuna da gələcək. Və en ən güclüsüdür. İndi ama ən güclüsü. Və öldü. Bu içində yani gözüdür. Gözünden de böyle gezirsin. Özünün. Bak bu defa da hmm, Gizli zıfır mortis yok. Sırfır mortis ne oluyor? Bu sırfır mortis ne oluyor? Peki cin ya bakın. Kötü cin de gelmiş. Kötü cin gördüğünüz gibi. Bir de muhafız Riko da var. Bakın. Bakın. Riko'nun keşfi. Yani bu bütün kostümler var. Bence muhafız silikon bir sesel. Bakak böyle ne kadar Size de göstereyim yani muhafız silikonu. Ee, bence güzeldi ben oynadım. Güzel bir inşallah yani birinci olarak. Peki dostlarım ben bu oyunda. Ee, şeyden gel kadar Ə həmişə birinci oldum. Yəni bir dəfə toz məxsəft. Gördünüz ki, vuruşumu sizə göstərim. Vuruşu belədir, ultisindeyim xəstələrim. O Ultis da belədir. Yəni mənə yaxşıdır. Burada qam var, gülməkdir. Dostlar etdi oldu bu. Devət Tıgırırım ben o. Oh. Yani mezarda oynuyorlar. <laughs> Neyse bunu yesem olacak. Ve öldü. Altı kastı sırık oynan. Aa, ay gelir. Ay gelmesin. Ay en büyük beladı. Tutulabilsek bu aydan. Bilirdim ki nita hesaplaşmaya kaldı. Çünkü ay geldi. Ama aslında şey de olabilirdi. Lita ölmüş olabilirdi. Ve öldü. ne ee, tarif? E, bir de ki dostlar yine diyorum bu videoda 10 like gelse, 10 abone gelse bunun e, e hileli ne indirilir? E, onu çekeceğim. Ve bir de İyi dostlar Ceki kostüm kursun gelip İnşaatçı Ceki Baxın İnşaatçı Ceki Ve Bir de Pemin kostüm gelip Gördüğünüz gibi Pem tatilde Ve şimdi de bunu Buraya Buradan da çıkar Eee Eee Frankfurt da gelip e, ee, San Diego gelip yani bütün kostümler var ne istiyorsunuz var hele kötü dinlisi bir de göstereyim korsan dinle var ama korsan dinle yani normal da biliyor ama ama işte siz kendinizi size gösterin vuruşu zaten en Bunu da Onda Gördüğünüz gibi böyle Ulti'nin eğilmiş tabi. Baka ulti. Bela değil. Yani gülü az olduğunu bilindirir bu kostüm. Buradan da sant. Kasap. Bela değil. Yani böyle bir kostümdür. Yani siz yorumlara düşüncenizi yazın yorum alt ə bu videoların altına gedin, gedin, gedin. Ən altdə yorumlar var. Ordan yorum yaza bilərsiniz. Və üstdə də, altdə ə abunə və bildirimləri aç var. Onlar da hayırlam eləyin və Günel İsmailova kanalına da abunə olun. Hayırlam. O da yaxşı bir kanaldır. Ə bir videosu var idi və ee, yanında da onun kanalının e, ee, adamı ee, sahibi Xadiş var bacım Erdirmik Saka videosunda olan Tavşan peni gördüğünüz gibi bütün hamısı var e Elf peni de var Elf peni Baxın Elf peyni Yeni məncə Elf ben. Yani Yeni məncə pisdir Və dostlar Bugünlük videomuz bu kadar. Təzdən deyirəm. 10 like, 10 abone. Təzə hiləli nə tər indirilir? Yəni bu nə tər indirilir? Videosunu çəkəcəm. Və sağ olun. Bay bay. Yenə yorum yazmayı unutmayın. E, bildirimləri asmayı unutmayın. Videoya abone olun. Videonu paylaşın. Xaş edin. Sağ olun. Bay bay.